Trakya Türk TV'de yayınlanan Günebakan programının bir diğer konuğu Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin oldu. Şahin, Trakya Kalkınma Ajansı ve Kalkınma Ajanslarının çalışmaları hakkında bilgilendirmede bulundu.
Yaparken dedik ki yani tohumcularla görüşüyoruz. Bir yol haritası çizelim.
Hı hı. Evet.
Burada tohumculuğun gelişmesiyle ilgili bir özelde tohum şirketlerimizin bahsettik. İşte bir kısmı Ar-Ge yapma kabiliyetine sahip, bir kısmı satış kabiliyetine sahip, bir kısmı bazı tohumlarda öne çıkmış, bir kısmı öne çıkmamış.
Hı hı.
Bu anlamda biz hem Trakya'daki tüm tohumcularımızın gelişmesi, büyümesi için gerekli olan desteği verelim.
Hı hı.
Bir de biraz önce bahsettiğimiz kamunun girmesi gereken zor alanlar var tohumculukta. Bunlara girelim, beraber bu alanı büyütelim diye.
Hı hı.
Bu kapsamda önümüze çıkan hibrit ayçiçeği ve mısır konusu özellikle zor bir alan olarak çıktı ve şirketlerimizle beraber birleşelim ve yerli ve milli bu zamana kadar Türkiye'de belli bazı ayçiçek denemeleri olmuş ama çok başarılı olamamış.
Hı hı. Evet. Buna da değineceğim İbrahim Bey'le.
Değineceğiz. Mısır'da da gene aynı şekilde. Biz dedik ki şirketlerimiz bu hem uzun Ar-Ge süreçleri gerektiren hem de maliyet noktasında biraz maliyetli olan çalışma olan hibrit ayçiçeğine eğilelim.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu yapmak için de bir yapı kurmamız lazım, şirket kurmamız lazımdı. Bu anlamda yaklaşık 30'un üzerinde şirketimiz, Trakya bölgesindeki tüm borsalarımız, artı Namık Kemal Üniversitemiz, biraz önce bahsettik, Ar-Ge faaliyetlerinde bulunduğundan dolayı onları da içine alalım ve birlikte bir nevi Ar-Ge şirketi kuralım dedik ve Trakya Tohum AŞ'yi kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Burada amacımız özellikle yerli ve milli bir ayçiçeği üretmekti ve bunun Ar-Ge'sini diğer şirketlerimize yaymaktı.
Hı hı.
Bundan yaklaşık 4 sene önce bu şirketimizi kurduk Trakya bölgesinde
Hı hı.
Şahin, konuşmasının devamında da yerli ve milli hibrit tohumunun hikayesi konusunda da açıklama yaparak yerli ve milli hibrit tohumunda başarılı olduklarının altını çizdi.
ve içine bütün Trakya'daki şirketlerimizi, istekli olanların hepsini aldık. Çalışmalara başladık ve Allah'ın yardımıyla da hani böyle 7-8 senede olabilecek bir Ar-Ge'yi ve süreci tamamlayıp 3-4 sene içerisinde Türkiye'de belki daha önce hibrit ayçiçeği üretilmişti ama bunun pazara inmesi, satılması, dağıtılması, çiftçiler tarafından kullanılması noktasından gelinemeden genelde durduğunu görmüştük.
Evet. Bir iki başardınız aslında.
Bu anlamda biz şirketlerimiz, bu kurduğumuz Trakya Tohum AŞ ki başkanımız bahsetti biraz önce Birol Bey, bir iki başararak Türkiye'de ilk defa yerli ve milli hibrit ayçiçeğini ta en başından, Ar-Ge'sinden tutun da sonra üretim kısmına, üretimden de sevkiyatına, sonra yine yerli ve milli bizim Türk çiftçilerinin kullanması,
Hı hı. Sevkiyata kadar bütün. Hı hı.
Türkiye'deki arazilerde kullanması denedik ve başarılı oldu.